Oo. Baklavaya bak be. Bu yapılan şimdi Güllüoğlu'nda çalışan bir tane arkadaşım var, o yaptı. Orijinal Güllüoğlu baklavası. Oo. Dök dök.
Emir açtım.
Hani fokurdamadı. Yo, bir anda hepsini dökmek lazımdı aslında ya.
Nasıl yapacak kardeş?
Ya dökmüyorlardır.
Böyle.
Tam da fokurdadı. İlk yavaş. Sıcaklığı gidiyor da. Yeter mi sizce? Çeker mi hepsini? Korkuyorum fazla olur mu?
Çeker gibi. Ölçüsüne göre bilmiyorum.